Merhaba Nihat Hocam. Kadere müdahale edilebilir mi?
Yani kadere müdahale kaderin çizildiği dönemde olur yine. Meleklerin ve bizim bilmediğimiz, belki meleklere sonradan haber verilen olan bazı bilgiler vardır. Çünkü melekler her şeyi bilmezler. Bir yıllık kaderi bilirler. Değil mi? <coughs> İsrafil, Mikail kendi yetkilerinin olduğu alanda bir yıllık bilgileri bilirler. Daha önceki bilgileri bilmezler. Allah mesela bizim diyelim ki ekibimizden adı Ahmet olan biri olsun. Ahmet Ahmet çok iyiliksever bir delikanlı idi. Yanlış biriyle evlenecekti. Bu evlilik hayırlı olmayacaktı. Ama Ahmet'in mazluma, garibana çok iyilik ettiğini Allah biliyor. Normal şartta da Ahmet yanlış eşle evlenecek idiyken iyi bir amelinden dolayı Allah onu kollamak istedi. Ona bir fırsat daha tanımak istedi. Ve kaderine öyle yazdı. Yani diyelim ki Ahmet Hülya ile evlenecek. Mesela. Sonra tecelli edince Ahmet dünyaya gelince Ahmet Hülya ile değil Leyla ile evlendi. <laughs> Leyla daha iyi birisiydi. İşte bu bilgiden melek bilgi sahibi olmayabilir. Ama niçin o? Yine Ahmet'in duası, iyilikseverliği yanlış seçimine, eş seçimine engel oldu. İşte kadere müdahale böyle olur. Ama yine kader Allah katında değişmiyor. Çünkü bilgisi Allah'ın Ahmet'in Hülya ile değil Leyla ile evleneceğini biliyordu. Ona göre yazmıştır. İşte dua kaderi değiştirir, şerri def eder veya işte ömrü uzatır filan. Bütün bu sözleri böyle yorumlamak lazım. Allah'ın katında bilgi aynıdır, hüküm aynıdır ama meleklerin katında bilgi tam olmayabilir. Allah'ın müsaade ettiği kadardır bilgi diye söylemiş olayım.